Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Bugün Trabzonspor takımımızın maçı var. Canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah maç bittikten sonra bir canlı yayın yapacağız. Masaya maçı yatıracağız. Yar ve yardımcısı olsun Allah takımımızın. Önemli detaylarımız var. Şimdi kadrolar belli oldu hemen hemen. Trabzonspor takımımız sağ bekte kim oynatacak bu konuşuluyor. Ve Fenerbahçe'de de sağ önde Nene mi oynayacak yoksa İrfan Can Kahveci mi oynayacak? Biraz bu konuşuluyor gibi bir görüntü var. Sabahki videomuzda kadroları konuşmuştuk. Burada önemli olan detay şimdi Kerem Aktürkoğlu çabuk bir oyuncu. Nene çabuk bir oyuncu. İrfan Can Kahveci daha çok içeriye çeken bir oyuncu. Burada e, tabii Fatih Hoca'nın bek tercihi çok kritik olacak. Acaba Mustafa ile Kerem'i eşleştirip orayı Kerem'i bitirmek için e, böyle bir hamle yapıp solda Arif'le mi başlar ya da Ozan'ın tecrübesine güvenerek Ozan Tufan'ı sağ beke koyup solda gene hiç takımı bozmayalım. Bir hemen hemen aynı kadroyla çıkmış gibi, yani bir tane sağ bekte değişiklik yapalım. Sağ, sol bekten sağ beke aldığımızda Mustafa'nın performansı düştüğü için bunu yapmayalım diyebilir. Ama Nene çok çabuk bir oyuncu. Kerem çabuk ve gol yollarında etkili, gol şansı olan, arka direkte sürpriz bir şekilde içeriye de giren bir oyuncu. Gol şansı da bulunan bir oyuncu. Dikkat etmemiz gereken iki tane oyuncu. En-Nesyri'nin arkasına koşular yapılacak. En-Nesyri özellikle pivot bir santofor, arkaya da koşular atabilen pivot bir santofor. Bana göre bizim stoperlerimize ters gelen bir e, santofor görüntüsü var En-Nesyri'de. Ama Trabzonspor takımımız öncelikle hücumda onları durdurup daha sonra aksiyonlarına bakmamız gerekecek. Çünkü biz e, önceliğimiz biliyorsunuz diğer maçlarda da Fatih Tekke'nin söylemiş olduğu gibi biz gol yemeyelim, bir şekilde atarız düşüncesi var. Ama bu maçlarda gene söyleyeceğim, en iyi savunma o topa sahip olmak. Orada onların e, taraftarıyla beraber baskılı başlayacağını unutmamamız lazım. İlk on on beş dakika bir kere çok önemli, çok kritik. <clears throat> Pardon. Gol yemeden geçmek lazım. Erken bir gol bütün taraftarı içeriye sokar. Oyunculara özgüven getirir. Coşku her geçen dakika artar. Ama ilk on dakikada o baskıyı pasla kırabilir. O ilk on dakikayı profesyonelce atlatabilirse Trabzonspor takımı ondan sonra sazı eline alabilir. Ondan sonra özellikle arkaya atacağımız bizde Olagbe var mesela, çok çabuk bir oyuncu. Zubkov arkaya sürpriz koşular atabiliyor. Çok hızlı gibi gözükmese de o zamanlamasını ve timingini iyi ayarladığı zaman tutulması zor bir oyuncu. İçeriye doğru çektiğinde Onuachu'nun özellikle savunmayla kaleci arasında yapacağı koşularda buluşturursak pozisyon üretiriz. Onun dışında ben Trabzonspor takımımızın işinin çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Orta sahada özellikle mücadele gücü yüksek iki tane oyuncuyla oynayacağız. Forkareli biraz da ayaklarına hakim. Çok hani e, şunu söyleyeyim, baskı yiyecekleri için Dikkatli oynamak lazım. Çok pas hatası yaparsa işimiz zora girer. Burada Okay'ın ve Folcarelli'nin risk almadan basit oyunu tercih etmeleri gerekiyor. Bu maçta özellikle Fatih Tekke maalesef Pina çok kötü bir maçta sakatlandı arkadaşlar. Ki burada da bir plansızlığımız var. Haftalardır söylüyorum ben daha sezon başlamadan sizlere arkadaşlar alternatif gerekiyor. Aslında bu döneme şöyle bir durum oldu. İlk transfer dönemi başladığında sol bek veya sağ bek oynayabilecek bir oyuncu alınacağını resmen bunu hoca da söylemişti aslında. Yöneticiler de söylüyordu. Gelinen noktada yapılmadı. Bu dönemlerde ihtiyacımız temel bölgemiz olan sekiz nasıl bırakıldıysa bek alternatifi de bırakıldı. Ve şimdi içeriden bu çözmeye çalışacağız. Dediğim gibi Kerem'in ilk maçı taraftarın önünde oyuncu e, hırslı olacaktır. Oyuncu burada kendini göstermek isteyecektir. Nene oynarsa sıkıntı, İrfan Can Kahveci oynarsa içeriye doğru çeken. Sol ayağını kapattım, İrfan Can Kahveci tamamen kilitlenir. Kolay tutulabilir. Arkaya çok koşu yapabilen bir oyuncu değil. Daha çok ayağını isteyen bir oyuncu. Böyle bir durumda hocanın tercihi Kerem'i tutmak olduğu için Mustafa'yı sağa koyup Arif'le başlarsa şaşırmam. Bu da bir strateji ve planlamadır. Ama diğer türlü yok abi ben tecrübeli Ozan'la oynayayım, Mustafa orada oynasın, Ozan iyi kötü Kerem'le mücadele eder dersek Kerem ve müca- Ozan arasında o sprint e, mesafesi, sprint koşularında ben Kerem'in Ozan'a ciddi bir üstünlük kuracağını ve oradan ciddi bir problem yaşayacağımızı maç öncesinde konuşalım. Ama bunu şu şekilde halledebilir. Arif evet pozisyon hataları yapabiliyor, sıkıntılar yaşatabiliyor ama geçen hafta sakatlıkta ilk akla gelen isim Arif olduğu için gene Arif'le başlama ihtimali var. Maç öncesinde böyle bir değerlendirme yapayım istedim. Çünkü şu an e, Kerem mi Nene mi e, burada önemli bir durum var ve Asensio gibi de oyuncular var. Arkaya direkt top atabilecek bir isim. Bakalım zor bir maç. E, Fenerbahçe ve e, şimdi Trabzonspor'umuz kaybetmek istemeyecekler. İki takımın da kaybetmemesi gereken, Fenerbahçe'nin yüzde yüz kazanması gereken bir maç. Zaten eleştiriliyor. Ali Koç bile şunu söylüyor. Trabzonspor maçı seçim için çok değerli diyor benim için. Takıma bunu da veriyor. Hoca yeni bir hoca. Hoca hırslı. Oyuncu grubunu ilk defa oynatacağı için oyuncularda da bir hırslı, hırslı olacak. Yeni teknik direktör değişikliklerinde genelde biz kıpırdama bekleriz. Oyuncular daha iyi konsantre olurlar ve bu maç çok ciddi bir maç. Futbolcular da bunun farkında. Bizim kalede Onana neler kapacak bunu çok merak ediyorum. Bu maçta belirleyici olay biraz savunma ve Onana olarak görüyorum. Özellikle Batagov ve Savic ikilisinde bir sıkıntı olmadığı takdirde artık bu bek olayında Savic sağ bekini iyi değerlendirecek, kullanacak abi. Savic organize edecek. Git, gel, yaklaş, işte kademeye gel. Artık orada coaching yaparsın. Oyuncular kendi aralarında bunu organize etmesi gerekiyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çok uzun bir video olmasın. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum. Taktiksel bir değerlendirme yapayım istedim. Bu bek konusu çok kafaları karıştırıyor. Alternatifler bunlar. Kerem çabuk, İrfan Can oynarsa daha durağan, ayağını isteyen bir oyuncu. Orada sol ayağını kapattığında çok fayda sağlayamayacak Fenerbahçe ama Nene oynarsa her türlü çalım atabilen çok süratli, çabuk bir oyuncu arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.